Merhabalar. Hafta sonu güreşleri değerlendireceğiz hep beraber. Hangisiyle başlayalım? Cumartesi günü Ödemiş'te vardı. Ödemiş güreşleriyle başlayalım. Önümüzdeki hafta Kurtdere var. Kurtdere öncesi son durumlar, pehlivanları görelim. Geldi buraya. Bismillah diyelim, başlayalım. Ödemiş güreşleri. Cumartesi günüydü bu güreşler. Ardından Seydikemer ve Domaniç olmak üzere devam edeceğiz. İlk turdayız. İsmail Koç. Ya, abi bu kadar <laughs> İsmail Koç rakibini bayağı ezmiş. Yenişi göremedik ama ihtiyar mihtiyar dememiş. Bayağı bayağı toprağa toprağa vurmuş yani. Zemin de iyi değil. Şu an canlı yayındayız, tamam. Sağ altta kim? Enes Doğan rakibini mağlup ediyor. Fatih Çakıroğlu herhalde sanırım rakibi. O da culesini yaptı. Sanırım son ve sahalara veda ediyor. Sağ üstte Bekir Er Yücel Ünal Karaman'ı mağlup ediyor. Şu harekete de çok gıcık oluyorum. Ünal Karaman. Vay ben nasıl yenildim falan gibilerinden bir hareketler. Yenildin kardeşim, rollenmene gerek yok işte be. Mustafa Taş Kuş çangalı güzel vurmuş. Galip gelmiş. İlk tur böyle. İkinci turdayız.
Sağ altta kim kazandı? Geri alayım. Sağ alttayız. Orada bir künde kılçık var. İsmail Balaban sanırım mağlup oluyor İsmail Balaban. Rakibini tam göremedim ama sağ altta bir ben yeniliyorum kündesi atmış. Bekir Er Yücel'e benziyor. Yanlışım yoksa. Yalçın Üncül İsmail Koç'u mağlup ediyor burada. Turan Balaban'a kas kanadıyla galip geliyor. Bu Tufan güzel olabilir. Salih Dorum'u mağlup ediyor burada. Mustafa Batu. Yusuf Can Zeybek de ayak sarmasında çok zorlanmadan galip gelmiş. iki, dört, altı, sekiz çeyrek final artık. İlk tur tamamlama güreşiydi. Bu on altıya kaldı. on altıya tamamlandı. Şimdi de çeyrek final. Karamürsel güreşleri de iptal olunca pehlivanlar boşa çıkmış. Bu güreşlerde fazla da güreşçi katılmamış. Kara, Karamürsel olunca iyi de olurdu. Karamürsel'in iptal olması kötü olmuş. Çeyrek finale bakalım. E, sağ altta bir künde kılçık pozisyonu var.
Enes Doğan'ı mağlup ediyor. Mustafa Batu sanırım o. Bekir Yücel burada altta kalmış. Ne yapmaya çalışmış onu da anlamadım ama ayağa kalkmak isterken Yusuf Can Zeybek iyi bir zamanlamayla ayağını attığında altta kalmış Bekir Yücel. Bir kündü kılıç olayı Erkan Taş galip. Sarma kuleden, gerdanlamadan galip gelmiş. Kim? Tufan Güzel sanırım ya. Yanlış yoksa. Yarı finaldeyiz. Evet, Tufan Güzelmiş. Doğru söylemiş. Burada Yusuf Can Zeybek Erkan Taş mücadelesinde Erkan Taş galip gelmiş. Keçi dikmesi ararken Erkan Taş galip gelmiş. Ayaktan çekerek. Orada suratına da bir darbe aldı sanırım. Dış kazıktan Tufan güzel güzel bir yeniş yapmış ya. Bayağı bir estetik açıdan güzel bir görüntü oluşmuş. Ayağı da iyi sarmalamış tersten. Dış kazığı da iyi almış. Mustafa Batu'yu mağlup ediyor burada. Final Erkan Taş, Tufan Güzel. Bu şekilde Erkan Taş indirmiş. Devamında da dış kazık ve kepçeleyerek tersi bilip çevirmiş.
Ödemiş güreşleri bu şekilde. Erkan Taş birinci, Tufan Güzel ikinci, Yusuf Can Zeybek ve Mustafa Taş üçüncü elde etmiş.